Eğer hala uykudaysan, şeytan işini iyi yapıyor demektir. Haberleri izliyor musun? Aferin. Savaşlar, kargaşalar, sen kafanı kaldırma diye var. Seni taraf yaparlar, öfke pompalarlar, sonra izler, kahkaha atarlar. Para için değerlerini sattırırlar. Sen beynini kullanma diye her türlü şovu yaparlar. Ana akım medya, sosyal medya, uyku hapların senin bunlar. Sanat adı altında sıkılan kurşunlar, hepsi ruhuna denk geldi. Artık uyan. Seni senden uzaklaştırmalarına, kendi potansiyelini keşfetmene engel olmalarına izin verme. Oyunun bir parçası olma. Özüne dön. Kendini ara ve onu bul.